Fatih Selim, seninle bir manav alışverişine çıkalım, ne dersin?
Ben de. Tamam.
Bak sepet de verdim eline, paralar da verdim.
Olur.
Hadi gel gidelim manava gidelim, meyve sebze alalım. Evde hiçbir şey kalmamış. Manavcı Yusuf amca. Merhaba, hayırlı işler.
Merhaba.
Hayırlı işler Manavcı Yusuf amca.
Teşekkürler.
Neler satıyorsun sen böyle? Taze taze meyvelerin mi var?
Burada burada kırmızı biberler var.
Evet.
Ee, bu neydi?
Kabak.
Tam kabak var.
<laughs>
<laughs> Sonra salatalık var, limonumuz var, narımız var.
Evet.
Portakallarımız var.
Evet.
Elmalarımız var, havuçlarımız var ve yeşil biberlerimiz var.
Aynen, çok güzel taze taze sebzelerin var. Fatih Selim'in biraz ihtiyaçları varmış. Ne alacaksın?
Peki buradaki bir tane biber kaç T L üç tanesi?
Üç biber kaç T L? Sepetine koy Fatih Selim. Sen önce alacaklarını.
Kırmızı biber. Üç tane kırmızı biber bunlar.
Şimdi Fatih Selim sebzelerini seçsin.
Şunu alacağım.
Biber ihtiyacı varmış herhalde.
Şunu alacağım. Hepsini alma.
Salatalık. Hepsini alıyor. Sebzelerin ama alsın o müşteri. <laughs> Ürünlerini çabucak bitirmiş olursun. <laughs> Hayır ama hepsini. O kadar paran var mı sence?
O zaman bütün paranı alırım benden ha.
Yani biraz sonra Yusuf bize bir hesap yapacak. Oh neler neler.
Çok ucuz olur.
Fatih Selim, sepetin bile sığmayacak hepsine.
O zaman poşet verin.
Poşetimiz yok.
Evet.
<gasps> Yusuf, Manavcı Yusuf, poşetimiz var mı?
Poşet. Yok.
Ne? Elimizde mi taşıyacağız? He, tamam, tekrar sepetimize koyacağız. <gasps> Fatih Selim bütün sebzeleri alıyor.
Bunları alamazsın.
Onları da başka müşteriye mi e, ayırdın?
Evet ya.
Onları başka müşteriye ayırmış Fatih Selim. Sepetiniz taşımıyor galiba Fatih Selim Bey. Taşıyor mu? E biz bunları eve nasıl götüreceğiz? Poşetimiz de yokmuş. Of! Hepsini tartıyor Yusuf. Yusuf Bey, Manavcı Yusuf. Kaç gram geldi? <gasps> üç bin üç yüz elli sekiz gram, üç buçuk kilo. Üç buçuk kilo sebze almışız.
Oo paracıklar.
Paraların hepsi ama kaç T L tuttuğunu söylemedin ki Fatih Selim'e. Kaç T L tuttu?
Kendisi hepsini vermek istedi. Ver onları.
<gasps> Fatih Selim, hiç paramız kalmadı. Ne biçim bir alışveriş yaptın?
Zaten bizim para makinemiz var.
<laughs> Hiç akıllı bir alışveriş olmadı bu. Bütün paralarımızı Manavcı Yusuf Bey'e vermiş olduk.
Aa, ben şimdi buna bir tane malikane alacağım.
<laughs>
Sonra manavcılığı bırakacağım.
Oh.
Lokanta açacağım. Sana, sana bu bahşiş olsun.
Üstü kalsın Manavcı Yusuf. O zaman tamam, biz sebzelerimizi alıp gidiyoruz madem ki. Fatih Selim, hadi evimize geri dönelim.
Aynen. Hadi gidelim. Bunları alabiliyor muyum? Hayır.
Onlar, onlar artık paran kalmadı zaten onları almak için.
Evet.
Fatih Selim'cim.
Bunların hepsi bu kadar para.
Manavcı, ah elma dök döküldü. Ben demiştim bunu.
Ben
Ben demiştim biraz zor olur onları taşıman diye. Evimize götürelim, güzel meyveler, sebzeler, yemekler yapalım, tamam mı?
Ya.
Görüşürüz Manavcı Yusuf Bey.
Bye bye.
Kolay gelsin.
Bye bye.
İyi günler.
İyi günler. <laughs>